Benim hesabıma yanlışlıkla 1 milyon para yattı. Bizim de haramla işimiz olmadığı için ben de hemen bankamı aradım. Benim hesabıma 1 milyon para aktarıldı sizin aracılığınızla. Yalnız bu para benim değil, ben hak etmediğimi düşünüyorum diyerek. Onlar da neticesinde zaten olayı açıkladılar. Evet, İban yanlış girildi. Size o 1 milyon yanlış gönderildi denildi. Beni bankaya davet ettiler. Ben de kalktım bankalarına gittim. Benim olmayan bir parayı hak etmediğim için tekrar bir beyanla onlara takdim ettim parayı. Onlar da benim hesabımdan kendi hesaplarına yanlış iade diye not düşüp geri geçtiler hesaplarına. Yani ilk gördüğünde tabii insan mutlu oluyor. Paradır neticede. Yalnız hak edilmeyen bir paranın bizde Allah korkusu olduğu için biz hak etmediğimiz bir şeyi hiçbir zaman istemedik. Hayatımız boyunca hep çalışarak kazandığımız için biraz bizi rahatsız etti diyebilirim. Ben de gidip takdim ettim parayı. Hatta bana şunu da söylediler. Hani banka yapsa bu hatayı bloka koyabiliriz ama şahıstan şahıs olduğu için bloka koyamadık. Teşekkür ederiz geldiğiniz için dediler. Biz de rica ederiz dedik. Paralarını takdim ettik.
Peki paranın sahibi sizle görüştü mü daha sonrasında?
Yok, paranın sahibi benimle hiçbir şekilde irtibata girmedi. Yani biz zaten bir beklenti içerisine girmedik. Onun için gitmedik. Yalnız bir teşekkür bekledik. Onu da görmedik. Canları sağ olsun.
Ne o? Burada çok baklava var da. 650 lira.